Yeni bir mecradan merhabalar. Bildiğiniz gibi dün Türkiye Parlamentosu'nda Halkların Demokratik Partisi Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun milletvekilliği düşürüldü ve tutuklanmasının önü açıldı. Mahkeme kararının okunduğu dünkü oturuma dinleyici locasında oturan bir isim tepki gösterdi ve "Kahrolsun otoriterizm, yaşasın özgürlükçü demokrasi, yaşasın demokratik Türkiye" sloganını attı. İşte tepki gösteren o isim AK Parti Bitlis eski milletvekili ve DEVA Partisi Kurucular Kurulu üyesi Sayın Abdurrahim Aksoy, stüdyomuzda yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Aksoy.
Hoş bulduk Kemal Bey, teşekkürler.
Dünkü tepkinizle başlamak istiyorum. Neden böyle bir tepki gösterme ihtiyacı hissettiniz?
Evet, bir milletvekilinin düşürülmesiyle ilgili fezlekenin okunacağını haberini alınca ben de bir meclisten durumu yakından izleyeyim diye düşündüm. Bu uygulamanın antidemokratik olduğunu ve bu ülkeye yakışmayan bir tutum olduğunu ve burada herkesin, her demokratik insanın mutlaka bir şey söylemesi gerektiğini düşündüm. Bu çerçevede ben meclisi locadan izlerken 15 tane milletvekili söz hakkı aldı. Ve bu 15 milletvekili her birisinin konusu kendi şehriyle ilgili parklarının düzenlenmesi, kendi şehriyle ilgili inşaatlarının düzenlenmesi, Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü münasebetiyle konuşmaları, kendi şehirleriyle ilgili hükümetin yapmış olduğu olumsuz işleri ifade etmek veyahut da olumlu şeylerin yapılması ile ilgili şeyler söylemekti. O 15 konuşmacının hiçbirisi o gün parlamentoda bir milletvekilinin antidemokratik bir şekilde milletvekilinin düşürülmesi hususuna hiç değinmedi. Böyle uykuya yattı, sanki çok önemli bir şey yapılmayacak gibi hareket etti. Tabii bir parlamento için, bir parlamenterler için olmasını düşünemediğim, tasavvur edemediğim bir duruştu bu. Bu duruşa bir şey söylemem gerekiyordu. Mevzuat gereği benim herhangi orada bir konuşma yapma bir yetkim, hakkım yoktu.
Hakkınız yok.
Ama buna da seyirci kalmanın bir demokrat insan için bir vicdani sorumluluk olduğunu düşünerek en azından bir ses vermek istedim. Ve bu düşünceyle üç kelimeyi bir araya getirdim.
Sonrasında ne gibi tepkiler aldınız? Özellikle siz de eski bir AK Parti milletvekilisiniz. AK Parti milletvekillerinden herhangi olumlu olumsuz bir tepki aldınız mı?
Bazı milletvekili arkadaşlardan tebrik aldım.
Sadece AK Parti değil, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinden de tebrik aldı. Şimdi maalesef siyasal iktidar öyle bir korku atmosferi oluşturmuş ki, üzülerek söylüyorum, milletin temsilciliğini yapan birçok arkadaş olan olumsuzluklar hususunda içinde geçen düşünceleri ile dışarıya vuruşları hususunda tezatlık teşkil ediyorlar. Bu korku nedeniyle kendilerini ifade edemez noktaya gelmiş durumdalar. Tabii bu da bir ülke için çok tehlikeli bir durumdur. Çünkü ülkenin parlamenterleri, ülkenin aydınları bu antidemokratik uygulamalar, haksız uygulamalar karşısında susarlarsa o ülkede ciddi gelişmelerin olamayacağını, sorunların bitmeyeceği hususunda bir ipucu vermektedir ki bu da bir toplum için sağlıklı bir gidişat değil.
Sayın Gergerlioğlu'nun vekilliğinin düşürülmesine dönersek, kendisini ayrım gözetmeksizin haksızlığa uğrayan tüm kesimlerin sesi olarak görüyoruz. Sorunları ne olursa olsun meclis gündemine taşıyan, çözüm arayan bir milletvekiliydi. Gergerlioğlu'nun böyle bir haksızlığa uğramasının nedeni ne size göre? Sizce neden hedef alındı?
Şimdi Gergerlioğlu gerçekten mağdur edilen kitlenin sesiydi. Gerçekten yalnız başına çok güçlü bir şekilde mağduriyete uğramış olan insanların sözcülüğünü yapan bir insandı. Ve hem Türkiye parlamentosunda hem Türkiye kamuoyunda böyle bilinen bir insandı. Ve bu haksızlıkların giderilmesi hususunda, mağdurların sesi olma hususunda gerçekten canhıraşane bir şekilde mücadele eden bir insandı. Tabii bu anti hukuk uygulamaları ve hak ihlallerini yapan kim? Devleti yöneten siyasal iktidar. Gergerlioğlu'nun bu çalışmaları iktidarı rahatsız etti. Dolayısıyla Türkiye kamuoyuna siyasal iktidarın yanlışlıklarının göz önüne serdi ve her gün bu çalışmalarıyla iktidarın doğru gitmediği halk tarafından anlaşılır bir noktaya getirdi. Bundan kurtulması icap ediyordu ve hukuku da bir araç olarak kullandı. Bunu da böyle bir karar verdi ve parlamentodan uzaklaştırmasını istedi. İkinci bir husus da tabii ki sürekli oy kaybına uğrayan siyasal iktidar bunu durdurabilmek için Oylarını düşüren HDP gibi bir siyasi iktidar var. Bunun gücünü biraz daha azaltmak, bunu mecliste etkisiz hale getirmek, belki seçime sokmamak, dolayısıyla az da olsa onun seçmenlerini muhalif cepheden iktidar cephesine taşıyabilmek düşüncesini taşıyor. Ve buna da maalesef hukuku araç olarak kullandı. Ki biz artık şuna inanıyoruz ki verilen kararlar tamamen siyasidir, hukuki kararlar değil.
Parlamento Anayasa Mahkemesi'nin kararını beklemeden, çünkü oraya Sayın Gergerlioğlu'nun bir başvurusu vardı.
Evet.
O sonucu beklemeden vekilliğini düşürdü.
Tabii.
Enis Berberoğlu örneği var önümüzde.
Evet. Evet.
Anayasa Mahkemesi nasıl bir karar verebilir? Yeniden Berberoğlu gibi vekilliğin iadesi yönünde bir karar çıkabilir mi? Ne bekliyorsunuz bu konuda?
Tabii siyasal iktidarın bugüne kadar uygulamalarında hareketle bir şeyler söylemek mümkündür. Şimdi siyasal iktidar zaten kendisi hukuk, kanun ve mevzuatlara uymayan ve bunu kendisi için bağlayıcı unsur olarak, bağlayıcı yazılı bir metin olarak görmeden hareket eden bir iktidardır. Hatta onu aşmıştır. Anayasayı bile ihlal eden ve anayasayı da görmemesinden gelen bir siyasal iktidardır. Bahsettiğimiz konuların tümü zaten anayasa aykırı olarak hareket ediyor iktidar. Anayasa Mahkemesi'nin de hukuk dışı kararlar almaya zorluyor. Geçenlerde atamış olduğu üye ile de bunu açık şekilde zaten göstermiş durumdadır. Anayasa Mahkemesi son zamanlarda bazı demokratik kararlar verdiğini hepimiz şahidiz. Biz yine inanmak istiyoruz ki Anayasa Mahkemesi bunun bir hak ihlali olduğunu kararını verecek. Ama tabii daha önce de vermiş olduğu hem Anayasa Mahkemesi'nin hem Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararlar Türkiye'yi bağlamasına rağmen, hukuken de bağlayıcı olmasına rağmen siyasal iktidar buna da uymadığını gördük. Tabii şu anda çok şey söylemek mümkün değil. Anayasa Mahkemesi'nin doğru bir karar vereceğini ümit ediyoruz.
Kısa bir süre önce hükümet insan hakları eylem planını açıkladı. İfade ve örgütlenme özgürlüğünün genişleyeceğini taahhüt etti. Yine MHP'nin HDP kapatılması yönündeki talebine karşı açıklamalar geliyordu AK Parti yöneticilerinden. Parti kapatmayı biz kaldırdık, ülke gündeminde çıkardık. Bundan çok acı çekmiş bir partiyiz diyorlardı ama hemen ardından Gergerlioğlu'nun vekilliğinin düşürülmesi ve peşinden de HDP'nin kapatılması yönünde Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapıldı. Bunları, bu çelişkili durumu nasıl okumak gerekir? Siz nasıl anlamlandırıyorsunuz bunu?
Tabii AK Parti'nin siyasal tavrı ve iktidar süresince sürdürmüş olduğu bazı uygulamalarından hareketle nasıl bir hareket ettiğini tahmin etmek mümkündür. AK Parti geldiği nokta itibariyle iktidardan düşmemek için her türlü hukuksuz uygulamaları yapmaktan çekinmeyen bir siyasal parti olmuştur. AK Parti demokrasiyi sadece seçimden ve sandığa giren oylardan ibaret düşünen demokratik kültürden uzak bir siyasal iktidardır. Şimdi AK Parti şu anda tek mücadelesi iktidardan düşmemek için stratejiler belirlemektir. AK Parti iktidardan düşmemek, oyunu artırmak ve sürekli yükselmek ve iktidardan düşmemek için sürekli çifte standart oynayan, böyle çok sabit değerleri olmayan bir hareket halini almış, bir iktidar halini almış. Eğer bir demokratlık veyahut da hukuka uygunluk veyahut da demokratik haklar gündeme getirilirse, getirildiği zaman da AK Parti'ye oy getiriyor ise bunu dile getirir. Eğer demokratikliği ve hukuku uyguladığı zaman oy kaybına uğruyorsa hukuksuzluğu da yapar. Bu kadar çifte standart hareket eden makyavelist bir siyasal harekettir. Oy kaybına doğru gittiğini gördüğü için böyle bir demokratik paket hazırladı. Fakat içeriğine de baktığımız zaman, siyasal iktidarın uygulamalarına da baktığımız zaman ikisi de birbirleriyle çok çelişik. Söylem öyle ama pratikte her türlü haksızlık, hukuksuzluğun olduğu bir yönetim tarzıdır. Bunu yine oya tahvil etmek için bir çaba olduğunu düşünüyoruz.
Siz dediniz ki HDP'yi kapatarak seçmenin bir kesimini kendi tarafına çekmek istiyor. Bu mümkün mü? Yani HDP seçmeni partisini kapatana oy verir mi?
Hayır, HDP seçmeni partisini kapatana oy vermez. Geçmişte de bunları gördük. Her kapatılan partiden sonra daha güçlü bir şekilde geldiğini gördük. Fakat tabii ki bütün seçmeni %100'ü o şekilde telakki etmek belki mümkün değil. Çeşitli kaygılarla HDP oy vermiş ama böyle iktidarın korkutucu, baskıcı unsurları karşısında küçük yerlerde bazı insanların zarar görmemesi hususunda belki böyle bir pozisyon sergileyebilir ümidi var AK Parti'de. Bunun da olabilme ihtimali yani muhtemeldir de diye düşünüyor olabilir. Çünkü seçim sistemi öyle bir noktada ki 50+1 olduğu için küçük küçük oylara da iktidar ihtiyaç hissediyor. Burada da ne kadar küçük de olsa bir oy devşirebilirse kendisi için bir kazanç olarak görüyor.
Kuruluş yıllarında siz de AK Parti içerisinde yer aldınız.
Evet.
2002-2007 arası yanılmıyorsam milletvekilliğinde yaptınız.
Evet.
O dönemki AK Parti ile şu anki AK Parti'yi karşılaştırsanız neler söylersiniz?
O zamanki AK Parti tamamen demokratikleşmeyi hedef alan, evrensel hukuku uygulamayı hedef alan, o günkü Türkiye'nin siyasi ve idari atmosferindeki haksızlıklar, hukuksuzluklar ve o zamanki baskılar, o zamanki cuntanın dayatmaları karşısında bu ülkeyi hukuka ulaştırmaya çalışan bir siyasi hareket olarak ortaya çıktı. Uzun bir sürede bu hususta çok büyük gayretler gösterdi. Avrupa Birliği'ni hedef koymuştu ve Avrupa Birliği kriterleri çerçevesinde de çok yasal düzenlemeler de yaptı. O olumlu yasal düzenlemeler topluma yansımasını da gördük. Ekonomide gördük, hukukta gördük, toplumsal huzurda gördük, birçok alanda bunları da gördük. Fakat bugün gelindiği noktada tamamen bu ilkelerden vazgeçmiş. Avrupa Birliği hedefinden vazgeçmiş. Hukuksuzluğu kendisi için bir yönetim tarzı şekline dönüştürmüş bir siyasal hareket var. AK Parti'nin bugünüyle 2002 yıllarındaki AK Parti'nin artı bir değildir. Her ne kadar programında 2002 programı var ise de uzun bir zamandan bu yana uygulamaları tamamen onun tersi olan bir siyasal partidir. Zaten o çerçevede şu anda AK Parti'de görev yapan arkadaşları 2002'ye göre değerlendirdiğimizde tanıyamaz durumdayız.
AK Parti'nin yeniden 2002'li yıllardaki kodlarına dönme ihtimali var mı? Zaman zaman bahsediliyor böyle şeyler.
Evet, bunun dönmesi mümkün değildir. Çünkü AK Parti çok güçlü bir iktidar olmasına rağmen bunu gerçekleştirmedi. Dolayısıyla güvenini yitirdi. Siyasette güven yitirildiği zaman siyasette yeniden güven kazanmak artık mümkün olmuyor. Dolayısıyla AK Parti'nin tekrar geri eski demokratik duruşuna dönmesi mümkün değildir. Şu andaki taşımış oldukları zihniyet ve düşünce de buna engeldir. Dolayısıyla eğer AK Parti geri dönüşünü, eski değerlere döndüğünü de söylese bile toplumun büyük bir kesimi buna inanmayacaktır. Yine AK Parti oy kaybediyordur. Oyunu tekrar toparlayabilmek için bir siyasi manevra yaptığı kanaatini taşır ve buna itibar etmez toplum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim Kemal Bey. İyi çalışmalar diliyorum.
DEVA Partisi Kurucular Kurulu üyesi Sayın Abdurrahim Aksoy sorularımızı yanıtladı. Hoşça kalın.